Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Chelsea transfer için bir süredir uğraştığı Raheem Sterling'i kırk yedi buçuk milyon euro karşılığında transfer ettiğini açıkladı. İngiliz kanat oyuncusuyla haftada üç yüz on bin euro kazanabileceği beş yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Artı bir yıl opsiyon bulunuyor. Uzun süredir stoper arayışlarını sürdüren Chelsea, adı pek anılmayan Koulibaly'yi kadrosuna kattığını duyurdu. Koulibaly için kulübü Napoli'ye yaklaşık kırk milyon euro ödendi. Senegal defans oyuncusuyla ise beş yıl sürecek bir kontrat imzalandı. Londra ekibi bu yaz transfer döneminde en az iki stoper transferi daha yapmayı planlıyor. Chelsea'de uzun süredir görüşen ve kişisel şartlarda anlaşan Ake, teknik direktörü Guardiola ile yaptığı görüşmenin ardından takımda kalmaya karar verdi. Chelsea'de bu gelişmelerden sonra transfer iptal oldu. İngiliz ekip şimdi diğer adaylara yönelecek. Paris Saint Germain'in bu yaz satmaya hazır olduğu Presnel Kimpembe için olan görüşmeler başladı. Oyuncu kulübüyle yeni bir sözleşme konusunda anlaşamadı ve Fransa ekibi uygun bir teklif gelmesi halinde Kimpembe'yi satmaya hazır. Sterling ve Koulibaly transferlerinin ardından Chelsea, Fransız stoperi kadrosuna katmak için elinden geleni yapacak. Tuchel, Kimpembe'yi özellikle kadrosuna görmek istiyor. Geçtiğimiz sezon Huddersfield'da kiralık geçiren Levi Colwill sözleşmesinin tamamlanmasıyla Chelsea'ye geri döndü. Oyuncu için İngiltere'den birçok takım şimdiden harekete geçti. Colwill'in geleceği Chelsea'nin yapacağı hamlelere bağlı. Eğer kulüp Koulibaly dışında iki stoper transferi daha yaparsa oyuncu ayrılacak. Çünkü kalması halinde gelecek sezon şans bulmak istiyor. Colwill'in geleceği şimdilik belirsiz. Chelsea Ocak ayından bu yana görüştü Gabriel Slonina'nın transferi konusunda oyuncunun kulübüyle on milyon euro artı bonuslar karşılığında sözlü olarak anlaştı. Slonina ile de haftalar öncesinde ortak noktada buluşan İngiliz ekibinin bu hafta içerisinde teklifini iletmesi bekleniyor. Ardından transfer resmileşecek. Ayrıca anlaşmaya göre genç kaleci kiralık olarak Chicago Fire'da kalmaya devam edecek. Thomas Tuchel ile Ronaldo transferi soruldu ve Alman hoca transferde önceliklerinin defans bölgesi olduğunu ve şu an Ronaldo ile ilgilenmediklerini açıkladı. Todd Boehly oyuncunun menajeriyle bir takım görüşmelerde bulunsa da Tuchel'in karşı çıkmasının ardından görüşmeler durdu ve bu transfer iptal oldu. Böylelikle Manchester United'dan ayrılmayı hedefleyen Ronaldo ile ilgilenen herhangi üst düzey bir kulüp kalmadı. Portekizli yıldız Suudi Arabistan'dan yüklü miktarda maaş kazanabileceği bir kulübü ve M L S'ten gelen birkaç görüşme talebini geri çevirdi. Oyuncunun şimdilik Avrupa dışına çıkma gibi bir planı yok. Ayrıca Erik ten Hag Ronaldo'nun bir kez daha satılık olmadığını açıkladı. Manchester United Arsenal'le girdiği Lisandro Martinez yarışını kazandı. Oyuncuyla geçtiğimiz hafta beş yıl sürecek bir sözleşme konusunda anlaşan Kırmızı Şeytanlar Ajax'ı da sonunda ikna etti. Martinez için kulübüne bonuslarla birlikte elli beş milyon euro ödenmesi kararlaştırıldı. Oyuncunun aynı zamanda eski bir çalıştırıcısı olan Erik ten Hag bu transferde yaptığı özel görüşmelerle büyük bir rol oynadı. Resmi açıklamanın yakında gelmesi bekleniyor. Manchester United yaptığı son görüşmenin ardından Frenkie de Jong'un transferi konusunda Barcelona ile bonuslarla birlikte seksen beş milyon euro karşılığında anlaşmaya vardı. Ayrıca De Jong'un menajeri kulüple yaptığı görüşmede oyuncusunun ayrılmak istemediğini ve kalması halinde maaşına bir indirim yapmayacaklarını iletti. Katalan ekibini satmaya hazır olduğu De Jong takımın Amerika'daki sezon öncesi kampına dahil edildi. İngiliz ekibinin bu transferden vazgeçmeye niyeti yok. Manchester United Brentford'dan ayrılan ve serbest konumda bulunan Christian Eriksen'i kadrosuna kattığını duyurdu. Danimarkalı orta saha oyuncusuyla üç yıl sürecek bir sözleşme imzalandı.
Bir dönem Arsenal forması giyen ve kariyerini neredeyse tamamını İngiltere'de geçiren Jack Wilshere otuz yaşında futbolu bıraktığını açıkladı. Bu kararın ardından Wilshere, Arsenal'in on sekiz antrenörlüğüne getirildi. Arsenal, Manchester City'nin satmaya hazır olduğu Alexander Zinchenko için dün İngiliz ekibiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Yapılan görüşmenin ardından Ukraynalı oyuncunun transfer için taraflar otuz milyon euro karşılığında anlaştı. Ukraynalı sol bekle olan müzakereler de başladı ve büyük bir aşama kaydedildi. Arsenal bu transferi bitirmeye yakın. Zinchenko'nun ayrılması halinde Manchester City uzun süredir görüştüğü Marc Cucurella için resmi teklifini iletecek. Ayrıca Brighton takımda kalmasını istediği İspanyol bek oyuncusuyla yeni sözleşme görüşmelerine başladı. Cucurella'ya yakında yenilenmiş bir kontrat sunulacak. Manchester City İspanyol orta saha oyuncusu Rodri ile olan sözleşmesini iki bin yirmi yedi yılına kadar uzattığını duyurdu. Ayrıca hücum hattında Jesus ve Sterling gibi isimlerin ayrılmasının ardından Mahrez'le de yeni sözleşme görüşmeleri başlamıştı. Taraflar kısa sürede anlaşmaya vardı ve son şampiyon Mahrez'le olan sözleşmesini iki bin yirmi beş yılına kadar uzattığını duyurdu. Newcastle United'ın kulübüyle konuda anlaşmasına rağmen kadrosuna katamadığı Hugo Ekitike Paris Saint Germain'e transfer oldu. Reims'le otuz milyon euro artı bonuslar karşılığında anlaşan Fransız ekibi genç forveti de ikna etmeyi başardı. Newcastle United ise bu gelişmelerin ardından diğer adaylara yöneldi. İngiliz ekibi uzun süredir takip ettiği Alexander Isak için yaklaşık elli beş milyon euroluk bir teklif hazırladı. Yakında oyuncunun kulübüne sunulacak. Ardından Isak'la olan görüşmelerinin de başlaması bekleniyor. Paris Saint Germain Sassuolo'nun Scamacca için istediği elli milyon eurodan indirim yapmaması nedeniyle bu transferde şimdilik geriye çekildi. Bu yaz bir forvet transferi yapmayı hedefleyen West Ham, Scamacca için harekete geçti ve yaklaşık kırk milyon euroluk ilk teklifini İtalyan ekibine iletti. İngiliz ekibinin bu bölgede önceliği Armando Broja. Fakat Chelsea henüz yaptıkları teklife bir cevap vermedi. Görüşmeler sürüyor. Premier Lig'in yeni ekibi Nottingham Forest, iki dev kulübün kadrosunu düşürmediği iki ismi transfer ederek beklerini yeniledi. Bayern'den Omar Richards'la ve Liverpool'dan Neco Williams'la dört yıl sürecek bir sözleşme imzalayan Forest, iki oyuncu için toplamda yirmi yedi buçuk milyon euro ödedi. Ayrıca Liverpool, Williams'ın sonraki satışından yüzde on beş pay hakkına sahip olacak. Nottingham Forest, Gallerli bek oyuncusunu takımdan ayrılan Jed Spence'in yerine transfer etti. Tottenham beş yıl sürecek bir sözleşme konusunda anlaştığı Spence için kulübüne on iki buçuk milyon euro ödeyecek. Bu fiyatın bonuslarla birlikte yirmi milyon euroyu bulunması bekleniyor. Harry Kane'in Bayern Münih'le görüştüğüne dair çıkan haberler şu an gerçeği yansıtmıyor. Tottenham Kane'le yollarını ayırmayı kesinlikle düşünmüyor. İngiliz forvet oyuncusu takımın gelecek planlamaları arasında kilit bir role sahip. Ayrıca Tottenham yakında oyuncuyla yeni sözleşme görüşmelerine başlatmayı planlıyor. Tottenham'da Giovanni Lo Celso, Harry Winks, Tanguy Ndombele ve Sergio Reguilon takım Güney Kore'de gerçekleştireceği sezon öncesi kampına dahil edilmedi. Antonio Conte en kısa sürede bu oyuncuların geleceklerinin netleşmesini istiyor. Bu isimler gelecek sezon kadroda düşünülmüyor. Borussia Dortmund Haaland'ı da kaybettikten sonra bu yaz Jude Bellingham'ı satmayacak. Oyuncu da şimdilik ayrılmak için baskı yapmıyor. Bu yüzden çok astronomik bir teklif gelmedikçe Bellingham bu yaz takımda kalacak. Fakat başta Liverpool ve Real Madrid olmak üzere birçok takım gelecek yaz onu kadrosuna katmayı planlıyor ve çalışmalar şimdiden başladı. Kendisine sıkça transfer soruları yöneltilen Carlo Ancelotti açıklamalarda bulundu. Başka bir transfer yapmayacağız. Mevcut kadromuzdan memnunuz, güçlüyüz. Rüdiger ve Tchouaméni transferleri bizim için yeterli. Hazard'ın da gelecek sezon bize çok yardım olacağından eminim, dedi.
Atletico Madrid, Gil Vicente'nin kanat oyuncusu Samuel Lino'yu altı buçuk milyon euro karşılığında transfer ettiğini açıkladı. Lino ile beş yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Söylentilere rağmen Atletico Madrid oyuncuyu kiralık olarak göndermeyi planlamıyor. Atletico Madrid yine Udinese'den Arjantin'in bir ismi kadrosuna katmak için görüşmelere başladı. İspanyol ekibi Nahuel Molina için Udinese'ye genç oyuncusu Perez'in de dahil olduğu bir takas teklifi yaptı. Oyuncuyla kısa sürede anlaşmaya varan Atletico kulübüyle son detayları görüşüyor. Bu transfer tamamlanmak üzere. Serge Aurier geçtiğimiz hafta sözleşmesinin sona ermesiyle Villarreal'den ayrılmış ve serbest konuma düşmüştü. Oyuncuyla Atletico Madrid, Galatasaray ve Fulham olmak üzere üç takım ilgileniyor. üç kulübün de oyuncu için yakında tekliflerini iletmeleri bekleniyor. Ardından Aurier son kararını verecek. Barcelona transfer için büyük bir yarış içerisinde bulunduğu Raphinha'yı sonunda kadrosuna kattı. Oyuncuyla aylar öncesinden beş yıl sürecek bir sözleşme konusunda anlaşan Katalan ekibi geçtiğimiz günlerde yaptığı teklif yükseltmesiyle transferi bitirdi. Raphinha için Leeds United'a elli beş milyon artı on milyon euro ödendi. Bu transferin ardından Lewandowski ile olan görüşmeleri hızlandıran Barcelona, Polonyalı forvet oyuncusunu elli milyon euro karşılığında transfer ettiğini duyurdu. Lewandowski ile dört yıl sürecek bir kontrat imzalandı. Barcelona, Ousmane Dembele'nin sözleşmesini iki bin yirmi dört yılına kadar uzattığını açıkladı. Oyuncunun yüksek miktarda bir maaş talep ettiğine dair birçok söylenti çıksa da Dembele beklenmedik bir şekilde maaşını indirime gitti. Barcelona geçtiğimiz sezonu Wolverhampton'a kiralık olarak geçiren ve kulübe geri dönen Trincao satın alma opsiyonuyla Sporting Lisbon'a kiralandığını duyurdu. Oyuncu Portekiz kulübüne katılması haline Barcelona üç sezon boyunca geçerli olacak bir geri alma maddesine sahip olacak. Barcelona hazırlık kampını iyi geçiren ve performansından memnun olduğu Alex Collado ile olan sözleşmesini bir yıl daha uzattı. Resmi açıklamanın yakında gelmesi bekleniyor. Sözleşmesinin sona ermesiyle Milan'dan ayrılan ve serbest konumda bulunan Samu Castillejo bedelsiz bir şekilde Valencia'ya katıldı. İspanyol ekibi Castillejo ile üç yıl sürecek bir kontrat imzaladı. Ayrıca Milan'la olan kontratı sona eren ve yenilemeyen bir diğer isim Alessio Romagnoli bedelsiz bir şekilde Lazio'ya transfer oldu. Lazio İtalyan stoperle beş yıl sürecek bir sözleşme imzalandığını resmen açıkladı. Inter, Andre Onana transferine rağmen Samir Handanovic'le devam etme kararı aldı. otuz yedi yaşındaki tecrübeli kalecinin kontratının bir yıl daha uzatıldığı duyuruldu. Juventus, Bayern Münih'in alt yaş kategorilerinde forma giyen milli futbolcumuz Kenan Yıldız'ı kadrosuna kattığını duyurdu. Kenan'la üç yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Juventus ayrıca Genoa'nın bek oyuncusu Andrea Cambiaso'yu sekiz buçuk milyon euro karşılığında transfer etti. Bayern Münih geçtiğimiz hafta itibariyle transfer için görüşmelere başladı. De Ligt'le her konuda anlaştı. Fakat yapılan altmış milyon euroluk teklif kulübü Juventus tarafından reddedildi. Lewandowski'nin ayrılmasıyla Alman ekibi yaptığı teklifi yakında yükseltecek. Juventus Hollandalı stoper için yaklaşık yüz milyon euro talep ediyor. Bayern Münih'li birkaç yönetici de De Ligt transferini ve görüşmelerin devam ettiğini doğruladı. Bayern Münih takımda tutmak için uzun süredir çabaladığı Serge Gnabry'i sonunda ikna etti. Alman ekibi Gnabry ile olan sözleşmesini iki bin yirmi altı yılına kadar uzattığını duyurdu. Gnabry için birçok takım görüşme talebinde bulunsa da oyuncunun önceliği her zaman Bayern Münih oldu ve sonunda takımda kaldı. Ajax on milyon euro karşılığında A Z Alkmaar'ın sol bek oyuncusu Owen Wijndal'ı transfer ettiğini duyurdu. Wijndal'la beş yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Lyon, Nicolas Tagliafico'nun transferi konusunda Ajax'a dört milyon euro karşılığında anlaştı. Fakat Arjantinli bek oyuncusu şimdilik Lyon'un teklifini bekletiyor. Tagliafico gelecek diğer teklifleri de değerlendirmek istiyor.
Lyon, birçok dev kulübün de yakından ilgilendiği genç oyuncusu Maxence Caqueret ile olan sözleşmesini beş yıl daha uzattığını açıkladı. Paris Saint-Germain sözleşmesinin bitimine bir yıldan kısa bir süre kalan Lionel Messi ile geleceği hakkında görüşmek istediğini oyuncuya iletti. Arjantin yıldızın istemesi halinde iki yıl daha sürecek yeni bir sözleşme teklifi yapılacak. Messi geleceği hakkında kararını Dünya Kupası'ndan sonra verecek. Galatasaray'da altı numara transferinin ilk adayı olan Idrissa Gueye'in şartları soruldu. Oyuncunun talep ettiği maaş Galatasaray tarafından karşılanabilecek seviyede. Gueye'in kalmak istediğine dair birçok söylenti çıksa da Galatasaray'ın bu transferden vazgeçmeye niyeti yok. Görüşmelerin yakında başlaması bekleniyor. Ayrıca Galatasaray, Tottenham'ın kadroda düşürmediği Tanguy Ndombele için olan girişimlere yeniden başlayacak. Fransa orta saha oyuncusu henüz harekete geçen herhangi bir kulüp yok. Sarı Kırmızılar oyuncunun maaşının bir kısmını ödeyebileceği bir kiralama teklifi hazırladı ve yakında kulübüne sunacak. Galatasaray yine bir süredir ilgilendiği Evander için yaklaşık dört milyon euroluk ilk teklifini oyuncunun kulübüne iletti. Evander için on milyon euro talep eden Danimarka ekibi bu teklifi reddetti. Galatasaray yakında yenilenmiş bir teklif yapmayı planlıyor. Görüşmeler sürüyor. Galatasaray ayrılan Marcao'nun yerine stoper arayışlarına başladı. Lyon'dan ayrılan ve serbest konumda bulunan Jerome Boateng'le bir görüşme yapıldı ve taraflar maddi konularda anlaştı. Fakat bu transfer konusunda bazı şüpheleri bulunan Sarı Kırmızılar şimdilik Boateng'i bekletiyor. Bölge için Jason Denayer de adaylardan birisi. Denayer'le ayrıca Trabzonspor ve Fenerbahçe'de yakından ilgileniyor. Trabzonspor geçtiğimiz günlerde oyuncuya teklifini iletti. Galatasaray ise yakında oyuncuyla görüşmelere başlayacak. Talep ettiği rakamlarda indirim yapması halinde Denayer'in takıma katılması bekleniyor. Adana Demirspor Galatasaray'dan Ali Yavuz Kol ve Fenerbahçe'den Arda Okan Kurtulan'ı transfer ettiğini açıkladı. Fenerbahçe Arda'nın sözleşmesini geri alma maddesi ve sonraki satıştan pay ekletti. Joao Pedro transferinin araya giren Fenerbahçe, Cagliari'nin ise de altı buçuk milyon euroyu teklif ederek İtalyan ekibi her konuda anlaşmaya vardı. Joao Pedro ile de kişisel şartlarda anlaşıldı. Oyuncunun menajeriyle son bir görüşme daha yapılacak. Pedro Fenerbahçe'ye katılmaya yakın. Sarı lacivertler bir forvet transferi daha yapmayı hedefliyor. İlk aday Alassane Plea ile olan görüşmeler başladı. Oyuncuya teklif yapan birkaç ekip daha olsa da en iyi teklif şu an Fenerbahçe'de. Plea ile anlaştıktan sonra Borussia Mönchengladbach'la olan fiyat pazarlıklarında başlaması bekleniyor. Ayrıca şunu da ekleyelim. Alman ekibi Plea dışındaki tek forveti olan Breel Embolo'yu Monaco'ya sattı. Bu hamle Plea transferini zora sokabilir. Fenerbahçe üç buçuk milyon euro karşılığında Willian Arao'yu kadrosuna kattığını duyurdu. Arao ile üç yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Ayrıca Watford'un iki forveti Joshua King ve Thiago Çukur'un transferi resmen açıklandı. Thiago için İngiliz ekibinin iki yüz elli bin euro ödeyen Fenerbahçe, serbest statüde bulunması nedeniyle King'i bedelsiz bir şekilde transfer etti. Stade Rennes ve Napoli Kim Min-jae'nin transferi konusunda Fenerbahçe ile görüşmelere başlamıştı. Oyuncu ve Fenerbahçeler konuda anlaşan Rennes bu transferi tamamlamak üzere. Son detaylar görüşülüyor. Fenerbahçe Kim Min-jae transferinden yaklaşık on sekiz milyon euro kazanacak. Gelecek son Fenerbahçe'nin planlamaları arasında yer almayan Mergim Berisha transfer listesine eklendi. Oyuncu için Alman ekibi Mainz harekete geçti ve Berisha ile bir görüşme gerçekleştirdi. Fenerbahçe oyuncu için yapılacak teklifi bekliyor.
Fenerbahçe karşılıklı anlaşarak Mesut Özil ile yoldan ayrıldığını duyurdu. Mesut bu gelişmenin ardından bir yıl opsiyon olmak üzere iki yıl sürecek bir sözleşme konusunda Başakşehir'le anlaştı ve buraya transfer oldu. Mesut Özil transferini bitiren Başakşehir, şimdi geçtiğimiz sezonu Beşiktaş'ta kiralık olarak geçiren ve kulübüne dönen Batshuayi için harekete geçti. Taraflar arasındaki görüşmeler başladı. Başakşehir bu transferi de olabildiğince hızlı bir şekilde tamamlamak istiyor. Oyuncuyla ayrıca Trabzonspor'da yakından ilgileniyor. Beşiktaş Çaykur Rizespor'un genç stoperi Emirhan Topçu'nun transferi konusunda oyuncunun kulübüyle bir milyon euro karşılığında anlaştı. Oyuncuyla olan görüşmeler de son aşamalarda. Emirhan Beşiktaş'a katılmaya yakın. Beşiktaş ayrıca Young Boys forması giyen Fassnacht'la da birçok konuda anlaşmaya vardı. Oyuncunun kulübüyle olan görüşmeler devam ediyor. Frankfurt, Beşiktaş'la bir türlü bonservis konusunda ortak noktada buluşamadıktan sonra Rıdvan Yılmaz transferine geriye çekildi. Milli futbolcu bir kez daha Avrupa'ya transfer olmak istediğini yönetime bildirdi. Rıdvan için gelecek yeni teklifler bekleniyor. Ayrıca Frankfurt Rıdvan'dan tamamen vazgeçmiş değil. Görüşmeler yakında yeniden başlayabilir. Beşiktaş'ın genç stoperi Serdar Saatçi, Viktoria Plzen'le oynanan hazırlık maçında göstermiş olduğu tavır ve davranışları nedeniyle kadro dışı bırakıldı. Trabzonspor stoper transferinin adaylardan birisi olan Boyata'nın fiyatını sordu. Kulübü Hertha Berlin Boyata için beş milyon euro talep ediyor. Karadeniz ekibi üç buçuk milyon euroluk ilk teklifini iletti. Bartra ile olan görüşmeler de sürüyor. Oyuncuyla zaten geçtiğimiz haftalarda anlaşılmıştı. Trabzonspor'un bir süredir elinden çıkarmaya çalıştığı Gervinho, Yunan ekibi Aris'e transfer oldu.
Let the darkness take control.